Ve yine aynı kapsamda tüm işsizlere de iş olanağı sağlayarak tam istihdam sağladığımızı düşünelim. Hesabını yaptık ve bize ayda on milyar dolar lazım. Yoksulluğu yok etmek için on milyarcık. Yılda üç buçuk milyar lira harcama yapan bir sarayı olan devletin yoksul vatandaş bırakmaması için on milyarcık lazım. üç dört tane köprüye sekiz milyar garanti ödeme vaat eden bir ülkenin yoksul vatandaş bırakmaması için ihtiyacı olan para on milyarcık. Şehir hastanelerine on sekiz milyar lira ödeyen bir devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para on milyarcık. üç dört tane yandaş şirketin milyarlarca lira borcunu silen devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para on milyarcık. Yılda yüz milyar lira faiz ödemesi yapan bir devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para on milyarcık. Bu örnekler uzar gider. Bahsettiğim savurganlıklar belki yoksulluğu ortadan kaldırmaz ama zenginliğimizin de ispatıdır. İnsanlık tarihinin en büyük yoksulluğunu yaşamıyoruz. Ama insanlık tarihinin en büyük eşitsizliğini yaşadığımız kesin. Bunları bir kenara bırakalım. Biz büyük resme dönelim. Aslında milli ekonomi modelinde bu ödemelerin kaynakları ayrıntılarıyla açıklanmış. Türkiye'nin değerli maden yatakları, senyoraj geliri, katma değerli üretim imkanları, tüketim kaynağının getireceği büyük gelirler. Biz sadece madenleri ele alalım. Bor, toryum, alüminyum, altın, mermer, bakır, gümüş, demir, fosfat, linyit, kurşun, nikel, çinko, krom, sodyum ve diğerleri. Hatta biz sadece toryum ve bora bakalım. Toryumu nereden hatırlayacağız? Yakın geçmişe dönersek tekrar rahmetle analım Isparta uçak kazasında kaybettiğimiz değerli Engin Arık hocamız ve çalışma arkadaşları. Toryum yeni yüzyılın en önemli enerji kaynağı. Yeşil nükleer enerji diye adlandırılıyor. Ve dünya toryum rezervinin yüzde on beşi Türkiye'de. Ve bunun değeri yüz yirmi trilyon dolar. Bize ne lazımdı? Ayda on milyar dolar. Bu da yılda yüz yirmi milyar dolar eder. Ve yüzlerce sene bize yetecek bir kaynak. Bir diğer madenimiz bor. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmiş üçü Türkiye'de. Ve işlenmiş değeri hesaplamalara göre trilyon dolarların üzerinde. Diğer tüm zenginliklerimize girmiyorum bile. Sonuç olarak bize para lazım demenin manası yok. Bize lazım olan asgari geçim koşullarını sağlayacak asgari ücret ve azami cesaret.